Dünya meditasyonu yapacağız. Dünya anne meditasyonu diyebiliriz. Önce neden anne dediğimize bir giriş yapmak istiyorum. Umarım herkes iyidir. Ee, anne derken hani sembolik anlamda nasıl e, biz beslen, beslenmemizi, işte korunmamızı ilk sıfır iki yaş döneminde anneye ihtiyaç duyuyorsak, dünyada da e, sonsuz bir döngüde annelik yaptığını söyleyebiliriz dünyanın bize. E, o yüzden dünya anne diyoruz. O anne şefkati, beslenme, koruma sonsuz bir döngüde. Çünkü biz ne yaparsak yapalım biliyorsunuz çok e, sıkıntılar, problemler oluyor, hor gördüğümüz yerler oluyor. Sen ben ayrım yapmadan söylüyorum, biz derken yani insanlık olarak söylüyorum. Ama buna rağmen dünya iyileşmeye ve e, belirli bir süre sonra bize tekrar bakım vermeye de başlıyor. Örneğin e, ne yazık ki biliyorsunuz ormanlarımız yandı. Belli bir süre sonra toprak kendini topladığında yeniden filizler vermeye de başlıyor. Hani ne olursa olsun dünya hiçbir zaman aslında bize sırtını dönmüyor. Sadece belirli bir süre toparlanmaya ihtiyacı olabiliyor. O yüzden anne diyoruz, o anne şefkatini e, yaymak adına. E, bugün hem toprak elementiyle ilgili e, dengeleme yapacağız nasipse, <laughs> hem de frekans yükseltme ile ilgili çalışmalar yapacağız. Umarım hepimiz için e, güzel geçer. Toprak elementini biliyorsunuzdur ama ben kısaca söyleyeyim toplanırken. E, toprak elementini haritanızdan hesaplayabilirsiniz. E, çok güzel hesaplayan siteler var. Yıllık döngü için hani bakmanız gerekir, o ayrı bir mesele ama eğer fazlaysa toprak elementi e, bir dengeleme <laughs> çalışmalarına ihtiyacımız oluyor. E, inanışlara göre diyerek söze bir giriş yapayım. E, toprak elementinin fazla olmasını çok kök salmış, toprağı çok sıkı sıkı tutan bir ağaç gibi düşünelim. Ne olur o ağacın, hani bizim de metafor olarak kök salmamız gibi hareket etmekte zorluk, değişimde zorluklar verebiliyor. Böyle olduğuna inanılıyor en azından. Toprak elementinin az olması ise, bu çok kısa bir özet <laughs> şeklinde tabii. Toprak elementinin az olması ise köklenmekle ilgili, aidiyetle ilgili, o güven, istikrar ve karar verme süreçlerinde de aksamalara neden olabileceğine inanılıyor. Tabii ki her elementin etkisi farklı, her elementin dengeleme e, durumları farklı. Ona e, şu anda çok girmiyorum. Dünya ile ilgili <laughs> odaklanalım. Dünyamızın da aslında bir bilinci olabileceğiyle ilgili teoriler gelişmekte. Bununla ilgili güzel araştırmalar yapılmakta. Size dünyanın bilinciyle ilgili bulduğum e, makalenin adı, yok makale değil, teori, Gaia teorisi. Dünyanın kendi içinde geri besleme mekanizmalarıyla yaşamı desteklemek üzere kendini düzenleyen dev bir sistem olduğunu öne sürüyor. Bu konuda çalışmayı yapan kişi soyadı Lovelock, bakabilirsiniz. Dünya yalnızca yaşamı barındırmaz, yaşamla birlikte bir varlık gibi işler diyor. Aslında birlikte büyümek, birlikte gelişmek gibi düşünebiliriz. Hani nasıl söyleyelim? Örneğin benim saçım uzuyor, kısalıyor. Benimle birlikte gelişiyor, benimle birlikte her yere <laughs> gidiyor, geliyor. Ya da e, ne bileyim ben kendime iyi baktığımda saçımın ne bileyim bakımı da parlaklığı da ona göre oluyor. Ya da bir bebek büyürken elleri de ona göre büyüyor. Birlikte bütün organlarımızın gelişmesi gibi düşünelim. Biz de dünyanın üstündeki küçük minik minik parçalarız. Küçük böyle adeta birbirine bağlı e, ipliklerle yaşıyormuşuz gibi düşünelim. Görünmez bağlarla. Her biri kendince gelişirken Dünyanın da aslında ilerlediğini, geliştiğini öne süren bir teori arkadaşlar. Aynı zamanda ağaçlarla ilgili de birbirleriyle iletişim kurabildiklerine dair, birbirleriyle bir bilinç geliştirebildiğine dair çalışmalar mevcut. Bakalım önümüzdeki günler bize neler gösterecek. Wood Wide Web denilen bir e, terim var arkadaşlar. Kökler aracılığıyla ağaçların birbirlerini bilgilendirdikleriyle ilgili. Çalışma yapan kişi kusura bakmasın adını unuttum. Afrika savanasında akasya ağaçlarını zürafalar e, yemeye başladığında diğer taraflarda, hani atıyorum bu bölgede yiyorsa diğer bölgelerde akasyanın yapraklarından farklı kimyasallar salgılanarak aslında ağacın kendini korumaya aldığını gözlemlemişler. Bunları neden anlatıyoruz? Hiçbirimiz birbirimizden ayrı değiliz. Hepsinin hani bizim algılayamadığımız belirli bir açıda, belirli bir boyutta aslında bir bilinci olabilir. Hani ben buna kalben inanıyorum. Bilim de artık yavaş yavaş bunu ispatlamaya başladı. O yüzden sen benden ayrı değilsin. Hani makroda olan mikroda da oluyor. Bir şeyleri hor görmek ya da arkamızı dönmek bizi bir yere götürmüyor. Aksine kolektif bilince yayılan negatifi pozitife çevirmek de hepimizin sorumluluğunda. Biliyorsunuz dünyanın her yerinden ne yazık ki zaman zaman kötü haberler geliyor. Bu kadar kötülük varsa iyilik de var. İyilerin e, kenarda pasif kaldığı değil de o iyiliği parlattığımız bir dünyadan bahsediyorum. Örneğin bir yerlerde bir insan bir canlıya, bir hayvana, bir ağaca zarar veriyorsa ve biz haberimiz bile olmuyorsa o anda ne yapacağız? Aa, kaydırdım geçtim hikaye değil. Sen aksine iyiliği parlatacaksın. Hep diyoruz hava ısındı, bir kap su koyun, bir kap mama koyun. Bakın yazık bu kadar ağaç yandı. Bir elimizden geldiğince bir ağaç dikelim, arkamızı dönüp gitmeyelim. İyiliğin pasifliğiyle değil, iyiliği parlatarak büyüteceğiz. Ee, ne yazık ki haksız yere erken dönemlerde hayatını kaybeden tüm ağaçlar, bitkiler, adını bile bilmediğimiz nice canlılara da buradan ışık olsunlar, rahmet diliyorum. E, bu konuda e, sinirlerime <laughs> hakim olmakta zorlandığım için kısa geçtim burayı. Umarım hepimizin mutlu olduğu, huzurlu olduğu ve eşit yaşadığı bir dünya mümkün olur. En azından gelecek kuşaklar için. Bugünkü çalışmamızda meditasyonda topraklanma ile ilgili önce çalışacağız. Kendi toprak elementimizi dengelemeye yönelik. Fazlaysa da azsa da önemli değil. Hani bu çalışmaya katılabilirsiniz. Ardından frekans yükseltme ile ilgili çalışacağız ve sadece bakın kendimiz için değil, dünyanın ışığını parlatmaya, o Gaia'nın dünya anne diyoruz ya, hani metafor olarak anne dedik. Onun ışığını da parlatmaya yönelik güzel bir çalışma olacak. Umarım göz bandı, bir atkı, atkı da olmaz da bu havada tişört gibi bir şeyle gözlerimizi kapatalım. İster oturur ister uzanır pozisyonda yapalım. Yayında bahsettiklerim meditasyon, tıbbi ya da psikolojik bir tedavi değil, bir tanı değil arkadaşlar. Siz tişörtü vesaire ayarlarken e, dünyaya nasıl katkı olabiliriz konusunda bir iki şey daha söylemek istiyorum. Hani ağaç dikmek dedik, hayvanlara yardım etmek dedik. Hayvanlar da dünya annenin çocukları. Biz sadece tek başımıza değiliz. Dünya sadece bize ait değil ya da hayvanları yok sayla olmuyor bu işler. E, bu dengeyi kurmaya destek olmak. En azından hiçbir şey yapamıyorsak bir geri dönüşüme destek olmak. Yani şu an kalem yok yanımda. Kullandığımız bir kalemin dönüşümü, bir plastiğin dönüşümü bile aslında bizim dünyaya çok çok büyük bir katkımız oluyor. Bilmiyoruz. Öyle atıyoruz, geçiyoruz. Ne bileyim, pillerin dönüşümü olur, plastik dönüşümü olur. Bunlara dikkat etmek bile sizi görür bir kişi, o duyar başka bir şey. Böyle domino etkisiyle yayılır arkadaşlar. Benden ne olacak demeden adım adım bu iyiliği büyütebiliriz diye düşünüyorum. Ya en azından bizim kalbimiz rahat eder. <laughs> Bir sorumluluğumuz var çünkü. Dünyadan al al, aksine hiçbir şey verme, bir de üstüne hor kullan olmuyor. Şimdi hadi bakalım uzanalım ya da oturalım arkadaşlar. Araç veya makine kullanıyorsanız lütfen şimdi yapmayın. Çünkü gözlerimizi kapatacağız, odaklanacağız. O yüzden sonra yaparsınız. <clears throat> Otur ya da sırt üstü uzan. Ellerin ayakların çapraz olmasın. Avuçların tavana bakacak şekilde. Oturduğun ya da yattığın yeri bir hisset. Bir acelemiz yok. Önce bir hissedelim. Biz neredeyiz şu anda? Hangi odadayız? Nasıl bir yerdeyiz? Oturuyor muyuz? Uzandık mı? Ne hissediyoruz? Bir bakalım. Odanın sıcaklığı nasıl? Gözünde göz bandı varsa, bir tişört varsa onun hafif ağırlığını, o kumaşı bir hisset. Nefesine odaklan. Nefesinle sakinleş. Tüm bedenini bir sakinleştir önce. Belki bütün gün yoruldun, koştun. Şu an bir telaş yapacak durum yok. Yapacak mıyım, yapamayacak mıyım kaygısı yok. Buradaysan zaten buna hazırsın. Teslimiyette kal ve nefesinde kal. Olması gerektiği şekilde. Sakince nefes al, sakince nefes ver. Sanki karnına kadar nefes alıyorsun. Tüm vücudunla nefes alıyorsun. Ve aldığın her nefes sanki ışık. Kendi temponda yavaş yavaş nefes alıyorsun. Şimdi nefesini daha da derinleştir. Nefes alırken göğüs kafesinin genişlediğini, tüm bedenine oksijenin yayıldığını hisset. Nefes verirken sanki içindeki tüm ağırlıklar, tüm gerginlikler senden uzaklaşıyor. Her ne yaşıyorsan şu anda hayatında birkaç dakikalığına o dertleri, tasayı dondurduğunu ve kalbinle baş başa kaldığını hisset. Buna hakkın var. Hadi bakalım.
Nefesindesin, sakinsin. İçinden benimle birlikte tekrar et. Ben bu çalışmada toprağın şefkatine, besleyici, koruyucu enerjisine bağlanmaya niyet ediyorum. Toprak gibi sağlam, toprak gibi kararlı olmaya niyet ediyorum. Ben bu dünyanın bir parçasıyım. Dünya da benim bir parçam. Her şey iç içe, her şey bütün. Sonsuz döngüde. Çok güzel. Şimdi ayaklarına odaklan. Bırak ayaklarındaki kaslar gevşesin. Bacakların rahatlasın. Karnın, belin hafif. Omuzların rahat, omurgan rahat, sırtın rahat. Kollarını da rahat bırak. Boynunu da, enseni de. Her bir kasını tek tek gevşettiğini ve rahatlattığını hisset. Huzurdasın. Bu çalışmada hiçbir şey doğru yapma zorunluluğu yok. Şu an sadece ne kadar rahat olduğuna odaklan ve gevşe. Kasların tek tek çözülürken ayaklarından yukarı doğru beline, omurgana, boynuna kadar ilerleyen bir rahatlama dalgası var. Hisset. Tüm bedenin kuş tüyü kadar hafif. Ağırlığını bıraktın ve hafifledin. Bu hafiflikle alanın gitgide değişiyor. Akışa bırakıyorsun kendini. Kuş tüyü kadar hafifsin. Çevrende artık bambaşka güzel enerjiler var. Yeşil bir enerji hakim, hisset. Yemyeşil bir enerji. Sanki bir ormandasın. Ayakların toprağa basıyor. Hafif, nemli kahverengi toprak. Hani yağmurdan sonra gelen çok güzel bir toprak kokusu olur ya, o burnunda. Huzur ve güven. Her adımda kalbine huzur dolsun. Çevrende kocaman yüksek ağaçlar var ve ormanın sanki seni duymuş gibi ağaçlardan sana doğru gelen tatlı kelebekler var. Sanki senin gelişini kucaklayarak selamlıyorlar. Sanki gelişini, eve dönüşünü kutluyorlar. Çevrende rengarenk kelebekler. Kocaman ağaçlar, hayal et sadece. Çiçekler rengarenk. Ormanı aydınlatan güneş ışığını hissediyorsun. Bu ışığın şefkatli sıcaklığını hissediyorsun. Ellerinde, yüzünde hafif bir ısınma var.
Ve bu ormanda ilerliyorsun. Her adımında ormanla, doğayla, yeşille bir oluyorsun, tek bir bilinçmiş gibi. Eve dönmek gibi. Ağaçların her birinin enerjisini hissediyorsun. Sanki kalp atışı gibi. Sanki sen nefes alıyorsun, ağaçlar hareket ediyor. Nefesini verdiğinde sanki tatlı bir rüzgar esiyor. Sanki her bir ağaç bir birey ama şimdi sanki kolektif bir bilinç gibisiniz. Hem hayvanlara, bize yuva olan, hem koruyan ağaçlar. Kuşların sesi, ormanın sesi ve sen. Bir bütün gibi. Birlikte nefes alıp veriyorsunuz. Aldığın nefesle ağaçlar da nefes alıyor. Attığın adımla sanki ormanla birlikte ilerliyorsun. Birlik bilinci. Ormanın derinliklerine doğru ilerledikçe bir ışık huzmesi fark ediyorsun, pırıl pırıl. Hayal et sadece. Sanki bir alanı gösteriyormuş gibi, bir alanı sana işaret ediyormuş gibi bu ışığı takip et. Adım adım. Kalbinde heyecan. Ormanın ortasında kocaman, ışıklar içinde bir ağaç. Adeta ışık huzmesinin seni getirdiği yer. Sanki bu ağaç tüm ağaçların annesi gibi. Sanki tüm ormanın koruyucusu gibi kocaman. Dalları gökyüzüne değecek kadar yüksek, ışıl ışıl. Bir anne enerjisi var. Anne şefkati var. Bu ağaca yaklaş. Sanki tüm orman birlikte şarkı söylüyor, tek bir bilinç gibi. Elini ağacın gövdesine koyuyorsun. Ağacın yüzeyini, kabuğunu hisset. Onu duymaya çalış. Hissetmeye çalış. Ellerine odaklan. O ağacın dokusunu hisset. Onun ruhunu hisset. Şimdi burnundan derin bir nefes al. Nefes tüm vücudunu geçsin. Nefesi aşağıya, ayak tabanlarına doğru indir ve sakince nefesini ver. Aldığın her nefesi şu anda sanki ayak tabanlarına doğru indiriyorsun. Kendi temponda nefes al, nefes ver. Burnundan nefes al, ayak tabanlarına kadar nefesin süzülsün.
Sanki aldığın her nefesle toprağın gücünü içine çekiyorsun. Her verişte içinde amacına hizmet etmeyenleri, sana artık hizmet etmeyen ne varsa toprağa gönderiyorsun. Dünya tüm merhametiyle, sevgisiyle seninle hisset. Sadece hisset. Ormanla birlikte nefes al, nefes ver. Şu anda gökyüzünden çok güçlü ışık yağmurları yağmaya başlıyor. Seni, tüm ormanı arındırıyor sanki. Işık yağmuru her yeri sarıyor. Ağaçların yaprakları, tüm orman temizleniyor. Dünya evimiz aydınlık, huzur dolu. Tüm dünyayı ışıklar içinde hayal et. Senin başın, saçların, sırtın, karnın, ellerin ışıklarla kaplı. Bu ışıkları ellerinde, kalbinde hisset. Sanki ışıklarla alanın genişliyor. Hisset sadece. Sanki ışık yağmuru üstüne aktıkça sen genişliyorsun. Pırıl pırıl ışığını hisset. Hayal et, yavaş yavaş bir ışık kaynağına dönüşüyorsun. Kocaman bir ışıksın. Büyüdükçe daha çok ışık alıyorsun. Işık aldıkça daha da büyüyorsun. Sonsuz bir ışık döngüsü. Hatırla. Işığını hatırla. Kalbinden dünya ile olan bağını hatırla. Sana akan ışıklar kalbinden, evet senin kalbinden, toprağa da aksın. Sanki kalbinden bir ışık tüneli toprağa ışık akıtıyor. Kalbini hisset. Kalbinden toprağa akan ışıkları hisset. Ve izin ver bu akışa. Bu ışıklar dünya ile bağın. Daima güçlü, daima sevgi dolu.
Kalbinden akan ışıklar, dünyaya akan ışıklar, yeryüzünü kaplayan ışıklar. Işıklar toprağın katmanlarını geçerek derinlere uzanıyor. Hayal et sadece. Sen toprak ananın, dünyanın çekirdeğine, dünyanın kalbine sabitleniyorsun. Adeta kendini ışıkla dünyaya sabitliyorsun. Senin kalbinden dünyanın kalbine ışık. Sadece kalbine odaklan ve hisset. Dünyanın her bir noktasının sonsuz ışıklarla kaplandığını hisset. Ve bu ışığın bir parçası da sensin. Tüm yeryüzünün dalga dalga ışıklarla kaplandığını hisset. Her şeyin mümkün olduğunu, herkesin huzurlu, mutlu olduğunu. Sen ben demeden, ayrım olmadan mutlu yaşamanın mümkün olduğu bir dünya. Dünyanın bilincinin de nefes aldığını, onun da mutlu olduğunu hisset. Güvende olduğunu. Dünya ile arandaki bu bağı hisset. Bir süre bu sessizlikte kal. Bedeninle birlikte zihnin de yavaşlıyor. Toprağı kalbinde, içinde hisset. Toprak seninle. Tırnaklarında, saçlarında, hücrelerinde, tüm organlarında. Toprak bir bilinç, seninle nefes alıyor ve veriyor sanki. İçinden dünyaya, toprağa minnetini ve sevgini söyle. Teşekkür et. Bizi koruyan, saran dünyamız daima korunsun. Daima çiçekler açsın. Bizim kalbimizde de çiçekler açsın. Yavaşça ellerini kalbine koy. Derin bir nefes al. Ellerin kalbinde ve toprağa teşekkür et. Yavaş yavaş ellerini, ayaklarını oynat. Yavaş yavaş buraya geliyorsun bakalım.
Yavaşça ellerini, ayaklarını oynat. Hadi bakalım. Geliyoruz arkadaşlar. Umarım güzel geçmiştir arkadaşlar. Hadi bakalım, uyumayın. Uyuyan varsa sesime gelin. Ben de yayından önce söylemeyi unuttuklarımı <laughs> söyleyeyim siz gelirken. Hani Gaia teorisi dedim ya. Lovelock ve Margulis tarafındanmış, tarafından söylenmiş bu teori. Umarım her geçen günde e, ilerler. Western Avustralya Üniversitesi'nde bellek ve öğrenme ile ilgili iki bin on dört yılında bir deney yapmışlar. Mimoza'nın bir türüyle, bir bitki türüyle defalarca aynı zararsız uyaranı gösterdiklerinde, karşılaştırdıklarında yapraklar kapatmayı bırakmış. Diyorlar ki onlar da, yani aslında öğrenip hatırlayabilirler mi acaba? Teoriler devam ediyor. Bu çalışmayı topraklanmak istediğinizde, frekansınızı yükseltmek istediğinizde ya da e, bazen böyle hani çok fazla kolektifte üzüntü enerjisi hakim oluyor. Ben ne yapabilirim, elimden ne gelir ki diye düşünüyoruz ya. Öyle işte kenara oturmak yerine bakalım ne yapabiliriz, ne edebiliriz. O dönemlerde bu meditasyonu yapabiliriz arkadaşlar. En azından hani birimizin frekansı yükselir, iki kişinin, üç kişinin, beş kişinin farklı şekillerde ilerleyebiliriz. Hep e, düşük frekansta kalmanın da çok bir e, anlamı olmuyor. Kolektife bir etkisi de katkısı da olmuyor. E, ne yapabiliriz? Dediğim gibi geri dönüşümle ilgili ben ne yapabilirim, benim yaptığımdan ne olacak ki demeden çalışmalar yaparak, işte hayvanlara destek olarak ağaç dikerek, bu, bu dönemde ağaç dikmenin çok büyük önemi var arkadaşlar. Belki her zamankinden daha fazla şu anda e, ağaca ihtiyacımız var. Dünya tarihini araştırmadım, bilmiyorum ama e, şu anda gerçekten hani ne geliyorsa elimizden, ne kadar yapabiliyorsak, bahçeniz yoksa güvendiğiniz yerlere belki bağış yapmak olabilir. E, ya da küçücük de olsa bir alanınız varsa, tanıdığınızın bir alanı vardır, oraya bakabilecektir. Küçücük bir filiz, küçücük bir fidan, o büyür, çiçekler açar. Zaman dediğimiz ne arkadaşlar? Geçiyor, büyüyor. Belki meyve verir, vermesin. Oksijen, oksijen sağlasın. O toprağa bizim de bir katkımız olsun. Durmadan alma enerjisindeyiz. O dengeyi bozuyoruz sürekli. Lütfen e, en azından hani siz yaparsınız. Bir kişi ailenize örnek olursunuz. Arkadaşlarınıza örnek olursunuz. E, dediğimiz gibi hayvanlar da dünyanın çocukları. E, o hayvan ay şöyleydi böyleydi bilmem neydi demeden hepsini sarıp e, sarmalamak gerekiyor arkadaşlar. Sadece bizim değil burası. Sonsuz bir denge, sonsuz bir döngü var. Evet, umarım herkes için iyi geçmiştir. E, yorumlarınızı bekliyorum. Neler hissettiğinizle ilgili sorularınız varsa da bekliyorum. E, güzellikler getirsin arkadaşlar. Teşekkür ederim alana katkınız için, e, geldiğiniz için. Kendinize e, iyi bakın. Hoşça kalın.